Ama suistimal etmesine gerek yok.
Dolduruyorum.
Av zamanı.
Dikkat dikkat.
Silah alamadım arkadaşlar.
Abi orayı niye kapıyorsun?
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Geri dön lan.
Görüş sağlıyorum.
Amına koyayım, bu adamdan döneceksek. Niye oynuyorsun?
<laughs> Geliyor.
Bak abi niye duvar kurdu ki?
Yaşar'ın
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kırayım ya. Kapı yaptım ya.
Bomba dostum yolda.
Öldük.
Kafadan.
Geri dönelim.
Uç bakalım.
Düşman görüldü.
Odin'le tarıyorlar. Çok bırakma.
Bazen çıldırmak istiyorum.
Bazen uzaklaşmak istersin buradan.
Mid temiz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oha be.
Dolduruyorum.
Odin çekmiş ki bunlar.
Abi yardıma gelseydin. Yalnız bıraktır.
Hoş gel.
Ben size dönelim dedim. Kubilay dönsene bari.
Alperen'i bırakmam.
Kafadan.
Gel şuraya koş.
Hadi hep beraber.
Son otuz saniye.
Gel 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 gel. Oğlum adam bak.
Can basıyorum. Uzakta kal. Uzakta kal.
Dolduruyorum. Gücüm yetmiyor.
Çok uzakta değil. Bu kadar. Başka ba- basamıyorum.
Koş koş koş.
Şahin uçtu.
Arda bana vuruyorsun.
Kaç kaç kaç.
Arda gene <laughs> kahraman.
Canım çok az.
Geçemedik bu arada.
Son on saniye.
Tekrar oraya mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Yetiştin ve yetişmedin.
Arda tek canı yüksek olan sensin. Yapma. Evet abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet abi.
<laughs> Benden yedi bir de şey.
Başın öne eğilmesin.
E, sen attın çünkü bana ultini attın ama.
Biz Valorant'ız.
Oğlum iki kişiyi aldım orada.